Amerika. Neden böyle birdenbire?
Ömer. Ben değil, o istiyor.
Aile şirketinde çalışmak zordur. Bazı şeyleri istemeseniz de kabul etmek zorunda kalırsınız.
Henüz karar vermedim. Bir ihtimal sadece. Eğer ihale süreci istediğim gibi giderse...
Bazen nerede duracağınızı bilmelisiniz. Bu yerlerden birisi de ailedir.
Benim Amerika'ya gitmem sizin için de kötü olacak. Birlikte iyi işler yapacaktık.
Ayşe kızım.
Ökkeş abi sen miydin?
Affedersin, korkuttun mu yoksa ha?
Yok yok, ben dalmışım öyle.
İstediğin telefonu aldım.
Aa, ben tamamen unutmuşum bunu. Ya çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Hadi hoşça kal.
Zehracığım. Şey, ben bunu senin için aldım.
Ayşe çok teşekkür ederim ama ne gerek vardı?
Abicim benim hediyem. Yani Zehra'ya ulaşamayınca merak ediyorum da.
İyi yapmışsın canım. Bizim de aklımızdaydı.
Ee, ben bir Asya'ya bakayım.
Çıkıyor muyuz?
Sen çık. Benim biraz işim var.
Evet. Vazgeçtik ev tutmaktan. Teşekkürler. İyi günler.
Doğru karar.
Benim değil. Ayşe'nin kararı. Dediğin gibi.
Ben sadece kardeşimin mutlu olmasını istiyorum.
Dediğin gibi olsun.
Alo.
Kendimi hatırlatayım dedim. Unutursun unutursun.
Ben iş yaptığım adamları unutmam, merak etme. Hem sen beni tehdit mi ediyorsun?
Tehdit etmiyorum Alev Hanım. Uyarıyorum sadece. Para işini bir an önce ayarla diye.
Hepsi senin yüzünden. Bunun bedelini